Sucuk döner. Anne neredesin?
Buradayım.
Şu an Sakarya'da mola verdik. Çok az kaldı. Bayrama giriş yaptık. Herkesin bayramı mübarek olsun. Bayramımız kutlu olsun.
Elimde taşımak istemiyorum.
Geldik. Ee, camiler kapalıymış bayram olduğu için ve biz bugün cami gezecektik. Yolda kaldık. Bakalım nereye gideceğiz?
Ne yapacağız? Git şu kediyle. Şunu al eline.
Bizim turumuz. Şurada bir kedi var. Bakın geçeceğim. Karşı, yoldan karşıya geçmeye çalışıyorum. İstanbul'da yoldan karşıya geçmek ne kadar zor. Geçtim. Umurumda değil. Aa, kedi. Uyuyor. Şimdi bir daha karşıdan karşıya geçeceğim.
Eğer olmazsa nokta koy sonuna. Öyle Şuradan bir çekeyim. Aşkım versene bir çekeyim.
Metre uzaklık, bakın Alman Çeşmesi, birazdan onu anlatacağım. Alman Çeşmesi'nden başlıyor. Orada gördüğümüz rektörlük binasının arkasında bir okul var. Meslek lisesi. Onun da arkasında ahırlar bölümü var. Oradan bu tarafa dört yüz elli metre uzunluk, yüz yirmi metre genişliğindeki bir stadyum düşünün.
Kendime
Şu anki stadyumlar yuvarlak, kenar top oynandığı için. O zaman at yarışları daha uzun.
Evet, şimdi Ayasofya Camii'deyiz. Gidiyoruz, gelin. Nereden gidiyoruz? Bilmiyorum. Ay, Emir herkes bak. <laughs>
Bir sayımızı bilelim. Otanlar, oturanlar, dışarıda olanlar kaç kişi?
Herkes çekeceğim.
bin kişi herhalde.
Evet, şimdi şimdi Yerebatan Sarnıcı'na gidiyoruz. <laughs> Vloguma konuşun. Vloguma konuşun. Burası mı?
Tren geliyor. Çabuk. Çabuk çabuk çıkın.
Abla tamam, basma. Çek.
Hani bizim grup nerede?
Burası sıra mı?
Gittiler galiba. Grup nerede?
Oraya mı gidiyor?
Bilet.
Sağdır ya sağ. Abla önüme geçsene. Senin vlogun.
Evet gidiyorum.
Sen yoksun. Anne önde.
Adam saç mı eklemiş lan?
Abla arada dönüp vloguna konuşur musun?
Bir dakika daha konuşamam. Yürüyoruz şu an. Şurada bir sıra var. Biz gidiyoruz ama Allah bilir.
O kadar bin elli lira para verdik. Ev zahmet olmasın sıra bizim. Abla,
Emi dikkat et. İnsanlar bize küfür.
abla videonda biraz küfür etmiş olabilirim. <laughs> Ben de ona küfür ettim. Aspen aspen celala.
Bir şeyler oluyor anlamıyorum. Umarım bizi hemen alırlar.
Şöyle bir sıraya geçelim önce. on sekiz yaş altı kim vardı?
Ben.
Sen kimliğin nerede?
Kardeşim git.
Bu. Radardan indir. on sekiz yaş altı.
Bir şeyler oluyor. Annem burada. Anne ne oluyor?
Sen öğrenci misin?
Bilmiyorum.
on sekiz yaş altı. Tamam. Şuradan bak kimliğine.
Aa.
Emir telefon.
Akşam mı geldin?
Evet, Selen, Selena'nın çekildiği yerdeyiz. Şurada Hades'le Selena'nın dövüştüğü, kılıçların uçtuğu sahne gözümün önüne geldi yemin ederim. Şu iki şeyin arasından çıkıyorlar arkada.
Abla ver ben tutayım sen geç anlat. Tekrar anlat. Kapatayım tekrar başlatayım mı?
Okey to.
Dileğimizi tuttuk.
İlerleyebiliriz.
Allah kabul eder.
Oğlum ben dilek tutmadım.
<laughs> E biz ne amaçlattık? Ya burası şey değil. İtalya'daki dilek çeşmesi falan değil ama olsun. İşte bir umuttur yaşamak dedikleri bu olsa gerek.
Su taşmıyor mu acaba? Kesin bilimsel bir açıklaması vardır benim sorduğum soruya. Ama olsun. Ay ne oldu kız? Işık değişmiş. <laughs> Baba geç hadi. Hadi. İlerleyin. Pardon pardon. İlerleyin. Abi zaten buradaki kimse birbirini tanımadığı için.
Ahmet şey Şahmeran orada bak.
Aa gölgesi şaka mı?
Gölgesi.
Evet, böyle bir film izlemiştik.
Evet. Poseidon.
Çok güzel gözüküyor.
Evet Beren.
Video çekiyorum anne şu anda. Videoma bak. Videoma bak.
En merak ettiğim yer değil.
En merak ettiği
Vlog diyor.
Medusaları burada görürsünüz.
yerdeymiş annem.
Oha! Gölgeye baksana.
Evet çok güzel gözüküyor. Şöyle de
O neyden çıkıyor?
Medusalar
bir tane heykel var. Onun arka, önünden ışık vuruyor aşağı.
Şuradan yazıyor.
Nerede?
Bak göstereceğim ben sana şimdi.
Ha,
İlerleyin. Ay korkuluk yok burada, dikkat edin. Ben gidiyordum he.
Atlayayım mı şuraya?
Düşsem çok komik. Hayır sakın öyle şeyler yapma. Ay bir şey oluyor. Başla.
Evet, Topkapı Sarayı'na geldik. Biraz anlatayım. Rehber gibi. <laughs> Nasıl? Girişimiz çok zordu. Annemi
Rehin aldım.
rehin aldılar.
İçeri aldım.
Zorla.
Polis eşliğinde
Aldık.
Düm düm.
geçtim.
Yok, annem bip, bip
Zorlandık biraz. Polis eşliğinde
Erişim zor.
kapısından girdi.
kelepçelerle birlikte girdi.
Bip kapısından girdi.
Bir Topkapı Sarayı. Vezirler geldi. Atlı silahlar, süvariler geldi.
Abart abart. <laughs> Geldiler.
Geldiler ama. Ama annem için değil.
Yo, mehtapçılar geldi.
<laughs> İşte girdik sonunda, dolandık, şuralarda bir şeyler vardı. Asıl saraya gireceğiz herhalde. Sarayın kapısını göster.
Müzik var.
Evet, ilahi okunuyor.
Ne ilahisi tasavvuf.
Tasavvuf ilahi aynı şey değil mi?
Ama silah
Eş anlamlı bu arada. Şey, sıçanla fare eş anlamlı bu arada.
silahlarla saatlerin olduğu yer çok
<laughs> Beren.
<laughs> Firavun faresi. Ben Firavun faresi.
Fare sıçan.
Fare. Firavun faresi. <laughs>
Burası da böyle bir yer.
İstanbul.
Güzel fotoğraflar çekindim ama böyle sanki böyle yer değiştirecekse kombin değiştirebilsek keşke.
Değil mi ya?
Bence.
Yani bir gün hep aynı kıyafetle olduğum için bugün o kıyafetle olduğum fotoğrafları atıp <laughs> yarın başka fotoğraflar atmam lazım.
Kurtul. Tabii day bir gibi.
Aynen.
Vallahi. <laughs>
Day one. Day two. Yani, yani kombinim çok güzel olacak diye düşünüyorum. Hayır öyle yapma.
Tamam.
Çünkü vlogda çok yamuk olacak senin yüzünden.
He.
Pardon arkadaşlar.
Evet. Düzgün tutun.
Beren çok yakınsın. Biraz git uzağa.
Oha abla ne bir şey sunucu. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Devam et.
İstanbul'dayız. Top, Topkapı Sarayı'ndayız.
Nerelere gezdiğini hatırlıyor musun?
Ee, Sultanahmet, Ayasofya, Topkapı, e, Yerebatan Sarnıcı'nı gezdik. Bugünümüzün sonunda da tekne turu var. Tekne turu dedim, Boğaz Köprüsü'nü. Yapma yapma. Boğaz'ı gezeceğiz. Sen duracaksın, ben hareket edeceğim. Ve evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Bay bay.
Görüşürüz.
<laughs> Gerçekten mi?
Ben çekmeyi unutmuşum. Şaka.
Abla gel. Bir anda.
Usta bizi yere YouTube'a çekip de atma.
<laughs>
O videoyu izleyen kimse
Kesinlikle.
Bir, bir
Şimdi tekneye bineceğiz. Vapur mu tekne mi bilmiyorum. Şurada bir şeyler var. Ay çok heyecanlı. Babam da burada benimle kaybolmayayım diye. Annemin çantasını taşıyor ya aşk adam. Yoldan geçiyorum şu an böyle bir yol. Ay geçin geçin çabuk. Allah'ım çok güzel ya. Çok güzel şehir ama yaşanmaz iş. Ay çabuk geçin. Çabuk geçin. Kırmızı yanıyor. Baba çabuk geç. Yanacak mı? Yanmadı. Neyse olsun yine de.
Eşim de buradaymış. Denk geldi.
Ay arabaları götürüyor. Abi gerçekmiş ya. Nereye gidiyor acaba? Gayrettepe. Sesim duyuluyor mu acaba? O daha önemli. Değil mi baba?
Ne?
Şimdi anlatıyorum da sesim duyuluyor mu acaba? Ablam da şurada gördüm. Ne yapacaksın? Babam para çekecek. Bir dakika. Bir dakika mola. Abla çek beni. Babam para çekiyor. Birazdan vapur mu tekne mi bir şey bineceğiz. Boğaz turu. Çok heyecanlı.
Küçük tekne.
Allah ne oluyor lan? Abi o neydi?
Ay yanlışlıkla rehbercimizi çektim. <laughs>
Rehbercimizi de çekelim. Herkesi çekeceğim. Çıktın yine.
Telif atabilir.
<laughs> O da beni çek. Kaybolanlar var. Çekiyorum atın.
Ya seksi video benim. Al şunu ya.
Ama bana da ver.
Alamur ne alıyorsun ya? Ekmeği buraya gel. Burayı ben elime alayım. Kanka beni de çekiyor bak, elimden alacak şimdi bak.
Hadi bakalım.
Bak şimdi elimden alacak.
Abi elinden almayacak, anla artık.
Abla.
Ben pardon.
Vallahi ya. Ben şöyle atıyorlar baba, çok iyi.
Abi yapacağın işine bir şey yok.
Emir otur Emir. <laughs> Nasıl eğleniyor? Hani çek. Baba çek.
Hüseyin.
Gel.
Ver bana. Ver.
Var mı?
Beren bana versene. Beren bana ver. Beren bana elimle aldıracağım. Gel. Gel.
Kafama bir şey geldi. Çekmedi.
Geliyor.
Ay şurada. Ay çok dengemi kaybettim.
Abi o kadar bekledim ya.
Şu çok yakın geliyor ya. Aa çok güzeller.
Kapattı.